Bak bak şekilde, bak bak şekilde. Evet Kerem, aynen böyle. Ayaklarını aç bak bir kere. Aynen.
Kollarını yukarı kaldır hayatım.
Tamam.
Ee, birazcık kendine yaklaştır ellerini. Ee, birazcık dizlerini bük. Evet. Aşkım kazan lütfen.
Başlıyor. Gelsin dekor.
Evet, evet, evet.
Aa, bu ne ya? Hemen geçtiniz.
Bitir şu iş, tamam mı? Hadi bakalım. Havlanmaya hazırlan, ha havada yakalan. İçinden geçeceksin. Sıçra aşkım, sıçra, sıçra. Kıt. Kıt.
Beklemediğiniz bir anda mı düştünüz? Ne zaman bekliyordunuz veya neyi bekliyordunuz?
Beklemediğim bir an. Düşmeyi hiç beklemiyordum.
Ben de beklemiyordum düşeceğini. Ben inanamadım, hatta şok içinde kaldım. Benim de üzerime geldi su.
Şekle girdik aşkım aslında biraz zamanlama hatası oldu gibi.
Havuza, havuza düştü. Yapılan o şey figürü onun vücuduna uygun değildi açıkçası.
Standart bir spor yapmamış bir vücuda göre hazırlanmış.
Aynen. Yani o iki arkadaş da ya bilmiyorum, günah almayayım ama sanki diğer tarafla anlaşmalı gibilerdi gibi. Ya bilmiyorum. Ya,
Şekli görmüş gibiler hissettim ben.
yani bir de ittiler de gibi geldi.
Gördüler.
Eşim çünkü yani itildi gibi de geldi bana. Bayağı elastiktir aslında eşim. Örümcek gibidir ama dediğim gibi
O zaman size saatler olsun.
havuz çok derindi.